Toplanın efendim. Protez tırnaklarımı yeniliyoruz. Ben bu jel tırnak olayını çoğu insan gibi pandemi zamanında çözdüm. Trendyol'dan marka veriyorum bilmiyorum. Trendyol'dan malzemelerimi temin etmiştim. Türkiye'de yaşıyor iken. Şekillendiricilerim, işte UV lambam bilmem ne. Onları Türkiye'den almıştım. Hala duruyorlar. Ama işte biten jellerim, base coatlarım, top coatlarım, işte ojelerim, primerlarım, törpülerim bilmem nelerim Almanya'dan alınma. Eğer ilk defa kullanacağım markalar var içlerinde bugün. Kargom geldi. Eğer bunlardan memnun kalırsam onları da nereden aldığımı göstereyim. Önce ben bir deneyimleyeyim, bir hafta kullanayım, kalkma atma bilmem ne yapacak mı. Ondan sonra tabii ki size de öneririm seve seve. Şimdi benim yöntemim tips uzatma. Bunlarda herhangi bir atma, çökme hiçbir şey yok. Ama ben düz fresh bir şey yapacağım bugün. Şu yapabilirsem, French yapabilirsem. French'li bir temiz bir tırnak yapacağım. İddialı değilim ama hatırlıyor muyum? Hem bunu güncelleyeceğiz. Bu son yaptığımda bayağı hatırladığımı düşündüm. Şekilde falan gayet iyi bence. Ama bu bademe doydum. Bir de evde temizliktir, yemektir falan. Bu uzunluk beni zorladı. Daha kısaltmaya çalışacağım hiç işim el vermese de. Küt, düz, temiz bir şey yapacağız bugün. Ama yeni aldığım şeyleri de denemek istiyorum. İnşallah suyunu çıkartmadan öyle bir şey yapacağız. İzleyelim. Şimdi öncelikle benim bu tırnağımın üstündeki renkler normal oje. O yüzden asetonla önce onları çıkartacağım. Bir sürü renk renk işte UV ojeniz olması gerekmiyor. Normal ojenin üstüne de bir cila sürüp böyle sürekli çıkartıp değiştirebilirsiniz. Bu normal şeffaf jel. Ama ben birkaç Yulia diye bir arkadaşım var burada. Kullanmadığı ojeleri verdi. Onun UV ojeleri var. Artık daha fresh bir hayata geçmiş. Kırmızılı falan pembeli ojeleri var. Benlik olduğunu düşündü. Onları bana hediye etti. Hatta o bana akrilik protez içinde birkaç malzeme hediye etti ama ben akrilikte kendimi başarılı bulmadım. O yüzden pek akrilik taraftarı değilim. Beceremedim açıkçası. Bu da çıkmayacak galiba. Ne diyordum? Ben jelden devam. Ama belki onun ojelerinden de kullanırız bugün. Normalde malzemelerim Türkiye'de kalmıştı. Ama bu son Türkiye'ye gittiğimde malzemeleri de ben gelirken getirdim. Çünkü kısa tırnak kullanmayı sevmiyorum ve ne kadar vitamin falan kullanırsam kullanayım tırnaklarım çok kırılıyor. Hem işim dolayısıyla hem de işte kadınların derdi bitmiyor. Evde temizlik falan, ben biraz bu konuda hastayım. Sürekli deterjan, kimyasal görmekten tırnaklar heba oluyor. O yüzden protez tırnağın çıkmasını başarılı buluyorum. Ama çok pahalandı farkındaysanız ya. Türkiye'de son yaptırdığım 950 TL'ydi. Normal sıradan bir kuaföre yaptırdım. Ben Bilecik gibi bir yerde yaşıyorum bir de. Orada bile 1000 TL olmuş. Ve düz bir jeldi. Nail artlara ayrı para almaya başlamışlar. Türkiye'de olsaydım kesinlikle protez tırnakçı olurdum. <laughs> Yani mesleğim kesinlikle bu olurdu. Gider kursuna belgesini falan alır bu işi yapardım yani. Hem hevesliyim hem de iyi para var. Birbirimizi kandırmayalım, iyi para var. O zamanlar bir fabrikanın üretim bölümünde çalışıyordum. Orada 3 vardiya kendime heba edeceğime gider bir Protez tırnak açardım yani diye düşünüyorum. Belki döndüğümde yine böyle bir şeyler yapabilirim. Bu konuya hala çok sıcak bakıyorum. O zaman bunu çok düşünüyordum çünkü kafama çok yatıyordu. Sonra çoğaldılar. Sadece nail bar olanlar açıldı. Kuaförler yapıyor normalde. Şöyle çıkarttım, zaten kalıntıların bir önemi yok. Bayağı da iyi yapmışım bu arada. Şu an çıkartmaya da kıyamadım. Ben bunları çıkartacağız şimdi. Şöyle, bu da Trendyol'dan. Şöyle dandik bir makinem var. 100 ve 240 volt diyor. Made in China. <laughs> Şöyle bir manikür aletim var. Bunun uçları da var. Ben uçlarını da bir çıkarıp geleyim. O zaman da buraya gelmeden önce böyle yeni yeni almaya başlamıştım malzemeleri. Ne ne işe yarıyor ben de çok bilmiyorum. Deneye deneye öğreneceğiz ama şu bir kalın tabakayı temizlemek için şunu deneyeceğim. Bu makineyle bir başlayalım. Bu bayağı yüzey temizleyici. Önce kalın tabakayı atmak için netlemiyor. Bayağı kullanışlı olabilir. Şimdi size arka kamerayı alacağım. Beraber işlemleri yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Böyle başladım ben törpülemeye. Şimdi beraber biraz göstereceğim. Sonra hızlı hızlı törpüleyip önce eskileri çıkartacağım. Bol sabıra ihtiyacınız var. Kendime şöyle bir meyve tabağı yaptım. Bir içecek aldım. Ve Allah sabır versin diyerek <laughs> başlıyorum. Çıkartma işi çok sıkıcı. Böyle bir şey aldım, havlu aldım. Bayağı bir kalıntı atacağız çünkü. Şöyle biraz kısaltıyorum. Kendi tırnaklarıma da gelmeden. Böyle daha kısa fresh bir şey yapacağız. Boyu hemen hemen böyle olacak. Şöyle son hızlı kullanıyorum makineyi de. Çoğunun hızı çoğaltmalı. Çok sıcakta olduğu için yanma yapıyor. Çünkü döndükçe sürtünüyor. Ben hızlı hızlı çıkartıp geliyorum şimdi. Böyle çok yavaş olacağına karar verdim ve şey yapacağım. Kendi tırnaklarımı denk getirmeden bunları keseceğim. Ters mi tutuyorum acaba? Boş boşuna vaktimizin kaybolmasına gerek yok. Bunun bir de kutulu olanları var. Böyle çok sağa sola sıçrıyor. Kendi tırnaklarım da bayağı uzamış. Denk getirmemeye uğraşıyorum. Derken kestim galiba. Evet, şimdi çıkarabiliriz. Şimdi uç değişikliği yapacağım. Şimdi biraz daha bir yöntemle.
Ay rezalet. <laughs> Şimdi ben tırnakları kısalttım. Bunlar kendi tırnaklarım artık. Rezil görünüyor, yıkanacaklar. Şimdi şöyle bir şeyim var. Bunu sürdüğümüzde ve sarıp kapattığımızda bu primer'ı atacakmış. Rivayete göre. Sürüp bekleteceğim şimdi bir 15 dakika. Malzemelerimi alıp geliyorum. Böyle tırnak mandalları almıştım. Şimdi süreceğiz, saracağız. Pamuk kullanacağım kapatmak için. Şimdi beraber uygulayacağız. Bol bol süreceğim ki. Şöyle. Böyle bekleteceğim. Şimdi ay çok mu yakınlaştırdım? Gördüğünüz üzere ben o şeylerden kurtuldum. Şimdi şöyle son kalan kalıntıları, yani o çıkarttığı ürünü, son kalan kalıntıları temizliyorum. Bir geriye alayım şöyle daha net görün. Şöyle temizliyorum. Şimdi şöyle bütün tırnaklarımı temizledim. Bütün jelden ayırdım. Törpü yapacağım. Manikür yapacağım ve azını süreceğim. Tipslerini ayarlayacağız falan filan. Şimdi böyle. Bunu inanılmaz beğendim. Şimdi ben bunu Shein'dan aldım. Türkiye'ye kargosu geliyor mu hiç bilmiyorum. Magic Remover. Süper bir ürün. Yani iki kere sürdüm. Bir sürdüm paketledim. Bir normal sürdüm kazıdım ve iki kere de mükemmel yaptı ve hiçbir kalıntı yok. Bunlar zaten törpü izleri. Hiçbir kalıntı yok.